Merhaba sevgili akrepler. 2016'nın en önemli zamanlarından birine başlıyoruz. Bu ay gerçekleşen ay ve güneş tutulmaları gündeminizin oldukça hareketlenmesine ve önemli gelişmelerin yaşanmasına neden olabilir. 9 Mart'ta gerçekleşen güneş tutulmasıyla birlikte aşk hayatınız, sanatsal aktiviteler, hobileriniz, çocuklarınızla ilgili konular ön plana çıkacaktır. Özellikle ilişkilerinizde göremediğiniz gerçekleri görebilir ve içinde bulunduğunuz durumla ilgili netlik kazanabilirsiniz. Tabii bir takım yeni başlangıçlar, yeni fırsatlar, bir takım teklifler de karşınıza çıkabilir. Ancak bu teklifleri değerlendirirken çok iyi düşünmeli ve riskten her türlü kaçınmalısınız. Çünkü biraz maddi konuları da ilgilendiren teklifler olabilir. Örneğin bir kursa başlamak için çok güzel bir teklif alabilirsiniz. Ayağınızı yorganınıza göre uzatmanız, mümkünse çok büyük ve önemli riskler almamanız yararlı olacaktır. Tabii ki bu tutulma aşk hayatınızda da bir takım test niteliğinde yeni başlangıçları yaşamanıza getirebilir. Örneğin bir ilişkiye başlamak, yeni bir insanla tanışmak gibi durumlar da söz konusu olabilir. Ancak bu ay karşılaştığınız insanlar daha çok eğlenceye yönelik kişiler olacaktır. Tabii cinsel enerjiniz de ay boyunca çok güçlü olacağı için belki biraz daha eğlenmeye yönelik adımlar atabilirsiniz ama dikkatli olmanızda, temkinli olmanızda yarar var. Çünkü aşk hayatı sizi birazcık aşağıya çekiyor. Yani arkadaşlık ilişkileri kurmak, daha çok kalabalık organizasyonlarda yer almak gelişim kazanmanıza ve ileriye yükselmenize yardım edecek. Bu testin yaşanabileceğinin farkında olarak bu ayı daha bilinçli geçirmeniz çok daha hayırlı olacaktır. 18-26 Mart tarihleri arasında biraz depresyona, kaygıya, hayata daha karamsar bakmaya açık olabilirsiniz. Zaten bu bahsettiğim etkileri ay genelinde hissedeceksiniz ama etkinin kesinleştiği 18-26 Mart tarihlerinde biraz bu kaygılar yükselişe geçebilir. Fırsatları, şansları hayatınıza çekmek için çok fazla mücadele etmeniz gerekebilir. Dolayısıyla çok büyük adımlar atmadan, biraz akışta kalarak, biraz hayatın getirdiği şeylere uyum sağlayarak yaşamak daha sakin bir hayat geçirmenize yardım edecek. 26 Mart'tan itibaren Satürn retrosu başlıyor ve 14 Ağustos tarihine kadar devam ediyor. Bu süreçte kalıcılık, istikrar, uzun süre ve devamlılık aradığınız işleri gündeme getirmemeniz gerekecek. Çünkü bu süreçte başlattığınız işler çok uzun sürmeyebilir ve istediğiniz verimi almakta zorlanabilirsiniz. Özellikle maddi konularla, ödemelerle ve yatırımlarla ilgili konularda eksik bıraktığınız sorumluluklar tekrar karşınıza çıkacak. Bu süreci gözlem yaparak, ne yapmak istediğinize karar vererek geçirmeniz çok daha yararlı olacaktır.
23 Mart'ta Terazi burcunda son kez ay tutulması gerçekleşiyor. Bu tutulma tabii 2,5 yıldır artık yaşıyorsunuz ve iş hayatınızda, ruhsal dünyanızda çok büyük olaylar yaşadınız aslında. Gizli düşmanlıklara çok açık olduğunuz bir zamandı ve arkanızdan türlü türlü oyunlar döndü. Bunların birçoğunu zaten hissettiniz, fark ettiniz ama artık bu olaylarla ilgili son bir yüzleşme zamanınız olacak ve kimin dost, kimin düşman olduğunu çok daha net bir şekilde görebileceksiniz. Tabii ki bu süreç biraz yalnızlaşma isteği doğurabilir. Yani Mart ayının son 2 haftasında kendinizle kalmak, kendi ihtiyaçlarınıza dönüp bakmak, belki şehir dışına çıkmak, biraz tatil yapmak isteyebilirsiniz. Günlük hayatınızda da tempo artacağı için dinlenme ihtiyacınız fazlasıyla yoğun olacak ama önceliklerinizi görmek, hayatınızdaki insanların yerini belirlemek açısından bu tarihlerde çok güzel bir zamanda olacaksınız. Tabii ruhsal dünyanıza attığınız bilinçaltı korkuları, yaşadığınız olaylarla ilgili bir takım travmalar da bu tarihte su yüzüne çıkabilir. Duygularınızı ifade etmeniz, biraz topraklama çalışmaları yapmanız, çok zorlandığınız yerlerde ruhsal danışmanlardan danışmanlık almanız çok daha iyi olacaktır ve bu ayı daha verimli geçirebilmenize yardım edecektir. Mart ayını huzurlu, sakin bir şekilde geçirmenizi dilerim. Nisan ayında görüşmek üzere, hoşça kalın.